It's like I don't care about nothing, man. Roll another blunt. Yeah. Okay.
La da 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 da. La da da. La da da da. La da da da. La da da da.
Yeah.
I was gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high.
La da
My room is still messed up, and I know why.
Why, man?
Yeah, 'cause I got high. Because I got high. Because I got high. La da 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 da. I was gonna go to class before I got high.
Come on, y'all.
Check it out. I could have cheated and I could have passed, but I got high.
La da
I'm taking it next semester, and I know why.
Why, man?
Yeah, 'cause I got high. Because I got high. Because I got high. Go to the next, go to the next, go to the next. I was gonna go to work, but then I got high.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Ne haber?
İyi, senden?
İyiyim ben de. Yavrum, seni şey diye çağırdım ya. Şimdi bizim bu hafta Hakan Hoca'nın yine ödevi var. Ona şey bulamıyorum, oyuncu. Senin bu hafta müsaitliğin var mı?
Bu hafta yarın full dersim var zaten. Sonraki gün sunumum var. Sonra da yine çok dersim var. Zaten finaller geliyor. Kütüphanedeyim full.
Anladım. Böyle küçük bir şeyin de mi yok boşluğun?
Maalesef.
Neyse artık sağlık olsun.
Bulursun ya.
Aynen kanka, bulurum. Çok kolaydı zaten.
La da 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 da. La da
Mustafa ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Şimdi hemen sana bir şey söyleyeceğim hızlı. Hakan Hoca yine ödev verdi. Şimdi ona oyuncu bulmam lazım. Sen oynar mısın? Bu hafta müsaitliğin var mı?
Bu hafta hiç müsait değilim ya. Sunumlar ve sınavlarla uğraşıyorum zaten.
Hiç mi yani? Küçük bir boşluğun da mı yok?
Üzgünüm.
Hay ağzına sıçayım, ne sunumu ya. Sunumu da götüne sok.
Şimdi arka planı.
Ya evet ya, ben de anlamadım yani niye öyle yaptı. Yani çok saçma şeyler oluyor zaten. Ben de şey demiyorum. Yani niye böyle oluyordu? Merhaba. Ben seni birazdan ararım. Tamam mı? Tamam. Tamam. Görüşürüz hadi.
Ne yapıyorsun Emir?
Aa, İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sana hemen şey soracağım. Şimdi Hakan Hoca yine bu hafta ödev verdi.
He.
Oyuncu lazım. Oyuncu bulamıyorum. Bu hafta boşluğun var mı?
Ha. Ya kanka hiç yok biliyor musun ya? Ya şimdi sen biliyorsundur, ben şimdi seçimdeyim bir de. Başkan yardımcılığına adayım.
Evet.
Yani bu aralar seçim propagandası falan bunları yürütüyoruz. Şimdi hatta bir üyeyle konuşuyordum işte yani. O yüzden hani hiç zamanım yok, özür dilerim.
Tamam neyse sağlık olsun.
Yapmadığım bir başkanlık kalmıştı. Onu da yapacaksın illa. Sanki seçecekler seni.
Bu gidişle başaramayacağız Tiri.
Ne oldu orada? Kadraj dolmamış. Kolu tam indirirken kesmen lazımdı. Karakter nereye bakıyor? Devamlılık kaçmış. Aksı neden kırdın?